Merhaba, bugün size Fen Köyü serisini tanıtacağım. Bunlar 10 serilik kitaplar ama ben size 5 kitabını tanıtacağım. Model Çocuk Yayınları'na ait, yazarları da Yusuf Çelebi ve İkbal Yıldırım. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar için uygun kitaplar. Ben bunları ikinci sınıfta okumuştum. Çok eğlenceli, güzel kitaplar. Burada kumsaldaki adam var. Burada da bilmedikleri bu çocuklar arkadaş. Onlar bir köyde yaşıyorlar ve onların kumsalında bir adam görüyorlar. Onu bir turist olarak turist sanıyorlar. Onların turist sandığı kişi aslında onların yeni öğretmeniymiş. Onların şeyi yokmuş. En sonunda onların haberi yokmuş. En sonunda da onların öğretmeni olduğunu anlamışlar. Burada dönen küreler, burada güneş, ayı ve dünyayı anlatıyor. Yine güzel bir kitap. En sonunda da bulmacalar var. Hepsi 63 sayfadan oluşuyor. Burada besin tanıma robotu var. Burada bir robot yapıyor. Arkadaş olan çocuk var. İçine bir elma falan koyuyorlar. Ondan sonra da robotun ne olduğunu biliyor. Burada 5 duyu var. Bu da 5 duyumuzu anlatan bir kitap. Güzel. Burada kuvvetli gemi var. Burada da o çocuklar gemi yapıyorlar. Ve kuvvetli bir akıntıdan dolayı <laughs> gemileri değirmene gidiyor. Öğretmenleri de onu bulup onların laboratuvarına götürüyor. Çocuklar da oraya gittiğinde öğretmenleri de onlara sürpriz yapıp onları laboratuvara götürüyor. Ondan sonra onlar da nasıl buraya geldiği öğretmenine soruyor. Öğretmeni de yel değirmenine kadar gittiğini ve orada o gemiyi gördüğünü söylüyor. Böyle bunlar çok güzel kitaplar. Ben bunları eğlenerek okudum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kitaplar için bilgiler öğrenin.